Grup adımız Bade Serası. Bade Serası koymamızın nedeni bulduğumuz solucan isminde baş harflerimizden oluşturarak Bade koyduk. Bireyler ben Beren, o Egemen, o Duru, o da Mehmet Ali. Öncelikle şerbeti U kağıdında bir robot yapması ve robotun bir takım sorunlar yaşamasıyla bizim yeni bir robot oluşturmamız gerekiyordu. Erzak sıkıntısı çektikleri için biz de bir tane sera oluşturduk. Seramızın ismi de Bade Serası.
Seramızda kullandığımız malzemeler dil çubuğu, toprak, köpük, streç film ve bitkiler.
Bu bitkileri kullanmamızın amacı limon kullandık. Limon çok su istemiyor ve fasulye kullandık. Fasulye de çabuk büyüyor. Nohut da aynı şekilde çabuk büyüyor.
Başarılı mı, başarısız mı? Streç film rüzgara dayanıyor. Bu konuda başarılı. Bitkilerimiz hızlıca büyüyebiliyor. Bu konuda başarılı. Solucanımız bade toprağı havalandırabiliyor. Bu konuda başarılı. Tasarım. Önce abestankları birbirine silikonla yapıştırarak bu seramızın iskeletini oluşturduk. Daha sonradan seramızı bir streç filme sardık. Sonra straforla seramızı birbirine yapıştırdık. Daha sonra toprağı seramızın içine koyup bitkimizi diktik.